Üst üste vuruldum. Çareler değil, yürekten dağıldım. Haberin var mı? Kendime küçücük bir dünya kurdum. Seni her fırsatta aradım durdum. Başımı gördüğüm her taşa vurdum. Öldüm de dirildim. Haberin var mı? Tok görünüp gözü doymayanların, insanlıktan nasip almayanların, ciğeri beş para olmayanların önünde eğildim. Haberin var mı? Dostluk gölgesinde pusu tuttular. Ölüm fermanıma imza attılar. Sürgünler kampına esir sattılar. Görünce delirdim. Haberin var mı? Buradan hafif dendi. Cezam ağırmış. Sevmek suçmuş, göklerden taş yağarmış. Dört çiviyle, dört çiviyle namus temiz doğarmış. Çarmıha gerildim. Haberin var mı? Ben beni vururum seni andıkça. Sevdam dizgin tutmaz, canım yandıkça. Sırtım, sırtım yerden kalkmaz. Sen var oldukça. Bir pula verildim. Haberin var mı?
Artık seninle duramam. Bu akşam çıkar giderim. Hesabım kalsın mahşere, elimi yıkar giderim. Sen zahmet etme yerinde, gürültü yapmam derinden. Parmaklarım üzerinden su gibi akar giderim. Artık sürersin bir sefa, ne cismin kaldı ne cefa. Şikayet etmem bu defa, dişimi sıkar giderim. O Mı sandın acılar, ben hayatlar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dağ gibi patlar giderim. Ezdirmem sana kendimi, gövdemi yakar giderim. Beddua etme, üzülme, kafama sıkar giderim. Kaybetsem bile her şeyi, bu aşkı yırtar giderim. Sinsice olmaz gidişi, kapıyı çarpar giderim. Sana yazdığım şarkıyı sazımdan söker giderim. Ben ağlayamam bilirsin, yüzümü döker giderim. Köpeklerimden, kuşumdan, yavrumdan cayar giderim. Senden aldığım ne varsa yerine koyar giderim. Bozar mı sandın acılar, gövdemi yakar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dağ gibi patlar giderim. Ezdirmem sana kendimi, gövdemi yakar giderim. Beddua etme, üzülme, kafama sıkar giderim.